Merhaba futbol severler. Türkiye Süper Ligi'nin kıran kırana bir maç analizine hazır mısınız? bir Mart iki bin yirmi beşte Beşiktaş ve Kayserispor gerçek bir mücadeleye girişecek. Bugün sizlere içgörüler sunacak, bahis tavsiyeleri verecek ve harika bonuslar için bir promosyon kodu paylaşacağız. Hadi başlayalım. Beşiktaş evinde fırtına gibi esiyor. Tam bir makine. Ciro Immobile şimdiden on gol attı ve durmaya niyeti yok. Ancak bir zayıf noktaları var. Savunma bazen çatırdıyor ve hızlı ataklar onları cezalandırabilir. Kayserispor ise gerçek bir hayatta kalma savaşçısı. Duhan Nazon beş golle ateş püskürüyor. Evet, sonuçlar pek parlak değil ama kontra atakları oldukça etkili. Beşiktaş'ın rahatlaması yok. Burada kral kim? Beşiktaş son beş maçın dördünde Kayserispor'u ezip geçti. yirmi üç hafta sonunda Beşiktaş kırk bir puanla ligde dört sırada. Ancak işler o kadar da basit değil. Kayserispor üst üste üç maçta gol attı. yirmi üç hafta sonunda Kayserispor yirmi dört puanla ligde on altı sırada. Tek bir isabetli vuruş ve senaryo tamamen değişebilir. Şova hazır olun. Tahminimiz ne mi? Beşiktaş baskın olacak ama Kayserispor da direnecek. bir iki gol, farklı bir Beşiktaş galibiyeti bekliyoruz. Maça bahis yapmak mı istiyorsunuz? Hemen Mostbet Tusse ile gidin. Yüksek oranlar ve adrenalin sizi bekliyor. Kayıt sırasında SHOOTS promosyon kodunu kullanın ve bonusunuzu kapın. Hadi risk alın. Bu maç ekranlarınızı sallayacak. Kaçırmayın. Bahisler için Mostbet to Düsse ile gidin ve SHOOTS promosyon kodunu kullanın. Abone olun, beğenin, yorumlarda yazın. Sizce kim kazanacak? YouTube tribünlerinde görüşmek üzere.